Siz yaptırdınız mı işte dövme? Tanyeli'de vardır bilirim.
Ben yaptırdım.
Bilmez miyim Tanyeli?
Ama yirmi beş yıl önce falan yaptırdım.
E ben de zaten yirmi beş yıl önce görmüştüm.
E, Amerika'dan <laughs> geldiğimizde.
Aha, evet o zaman.
E, ve ben açıkça söylemek gerekirse hatırlamaz olur muyum ya?
Ben o zaman bir muhabirdim, hatırlarsın. Ya canım benim ya.
Röportaj için evde.
Ben öyle bir şey yapmam.
Röportaj.
Ama ben çok pişmanım. Çok özür dilerim. Yanlış anlama. Kimseye karşı değilim.
Aha.
Fakat ben üniversiteye gidiyordum Orlando'ya, e, Amerika'da. Orada öyle bir akım vardı. E, yaşımda e, on yedi on sekiz falandı yani.
Hı hı.
Ve ben bunu yaptırdığıma şu anda çok pişmanım. Yani sildiremiyorum korkudan. Lazerle siliniyormuş. Çok gençsin, çok yakışıklısın, aslan gibisin.
Yaptırmaktan daha çok acıyor.
İnşallah yolun çok açık olur, çok güzel olur.
Hı hı.
Bence e, düşünmeden hani çok kısa zamanda on dört yapma.
Karizmayı mürekkeple lekeleme. <laughs> Öyle. Ya yaptırmış. Ee, genç. Ama bu arada dövme falan da bayağı şey e, moda.
Çok çok güzel duruyor da sonra belki ileride böyle bir şey
Ben hiç merakım yoktur.
Sizin merakınız yok mu dövme?
olduğundan dolayı sıkılacaksın.
Dövme.
Yani zaman,
Dövme. <laughs> Dövme.
Tabii canım, tabii.
yaş değişiyor.
Yani bir dönem
Zevkler. Ama çok şık durmuş.
Peki e, ya Atilla abi harika bir şeyim var, lafım var.
konu farklı yere.
E, gittiğin yerde seni birden çok kamera bekliyorsa soytarısındır.
Ben mi demişim?
Sen demişsin.
Vallahi demedim.
Allah çarpsın demişsin.
Yemin ediyorum demedim.
Tövbe de ya, belki söylemişsindir.
A, Kur'an Musaf çarpsın demişsin ya.
Gittiğin yerde birden çok kamera bekliyorsa soytarı.
Neydi?
Yok ya demem ya.
Eğer gittiğin yerde on dokuz kamera, tam şeyi de söyleyeyim. Gittiğin yerde magazinle ilgili, yani magazin ee, ve şey işte manken ilişkileri ya da işte şöhret ilişkilerinde
Bu bir genel bir konu içerisinde bir söylenmiştir ama hani çok böyle tane olarak bu soytarısın dememişimdir yani
bir laf edilmiştir. Ben işte ha,
Ben sarhoş hatırlamıyorum.
muhakkak.
bizim de hain tarafımız işte o lafları buluyoruz, çıkartıyoruz.
Ya evet belki öyledir.
Cımbızla
Kim birilerini üzdüysem özür dilerim yani bu anlamda.
Ya değil mi? Bilmiyorum kim aldı ki üzerine bilmiyorum ama ben hani sorasım geldi.
Almamıştır yani.
<clears throat> Etmemişimdir dedi ama karşılıklı bir Kur'an, Musaf filan falan gitti.
Yani biraz şeylik gibi görüyorum böyle hakikaten biraz soytarılık gibi filan şeyler oluyor. Çünkü çok artık ne konuştuğunu bilmiyorsun, saçma sapan sorular oluyor, acayip bir cevaplar oluyor ya da veremiyorsun ya da çok alkollü bir durumda işte her, her şeyi görüyorsun e, televizyonda.
Alkolü değil, sarhoştu belki hatırlamıyor öyle bir şey dememiş.
Ha.
Sarhoş hatırlamıyor.
Bu çok geniş bir konu içerisinde geçmiştir belki içinde öyle bir şeydir yani.
Geçmiş bir e, şeydir.
cımbızla
Şimdi
Bazen
çekilmiş.
şimdi olsa söylemez miydim diyorsun.
ufak bir şeyi çok büyütüyorum ben.
Söylemem, söylemem. Niye öyle bir şey söylemem kimseye.
Söylemez misin?
Herkes e, serbest, istediği yerde gezer, istediği açıklamayı yapar filan da söylemem yani.
Peki şunu sen mi söyledin? Ee, bir tek İtalya'nın dışında Türk olduğum için gurur duyduğum bir yer olmadı demişsin.
İtalyan dışında.
O da El Turco denilen bir kasaba varmış ya da.
Erkek.
E,
Çok gurur duydum. Çok keyifli bir yerde evet İtalya'da.
ama onun dışında Avrupa'da gittiğim yerlerde hani Türk olduğum için çok da gurur duymadım. Çünkü hep ikinci sınıf vatandaş muamelesi görüyorum.
Ha o da gene genel bir şey içerisinde. Yani işte bugün bugün de hala geçerli. Londra'ya girerken sizi alıyorlar bir e, yam yam şey ne derler cüzzamlı bir grup gibi kenara bekletip oturup
Doğru doğru.
Abi sende James Bond tipi var ya, direkt ben şey alırım yani.
bekliyorsun.
<laughs> Buckingham Sarayı'nı alalım siz, ne gerek var orada?
Yani işte olmuyor. Fransa'dan giriyorsun bir şey oluyor elinde bir sana bir ters bir sürekli o bizim bu şeyimizden dolayı bir, bir şey var. Hani Türk vatandaşı.
Ha.
Hani ben tabii ki Türk olduğum için gurur duyuyorum ama böyle bir muameleyle karşılaşıyorsun. Hangi havalimanından girersen gir e, varsa şeyinde Türk vatandaşı bir kenara alıyorlar.
Cüzdanlı gibi durup bekliyorsun. Herkes sırayla geçiyor falan. Sen bekliyorsun. Hani e, o İtalya'da da o gittiğimiz şey e, yer, El Turco dediğimiz yerde zamanında bir e, Yeniçeri e, gidip oradaki e, zulümden insanları kurtarmış.
Ha.
O daha sonra da oradan evlenmiş. E, adamlar Türkçenin T'sini bilmez.
Oradan gelin almışız.
Ama hepsinin böyle fesleri var, Türk bayraklı kıyafetleri var. Her sene bir gün Türk e, haftası yapıyorlar.
<laughs> Günü yapıyorlar. Ha, ha.
E, Türk yemekleri yapabildikleri kadar yapıyorlar. Müziklerini dinliyorlar.
Ha.
Adamın orada bir res, büstünü yapmışlar, altına bir çeşme yapmışlar. Gittiğimiz zaman evlerinden çıkıp bizi e, selamladılar. Bir şeye ihtiyacınız var.
Ha, orası kendini iyi hissettin.
Böyle böyle bir yer.
Öyle bir yerden. O, o anladım.
O da gene tabii böyle bir genel konu içerisinden. Bunlar hep cımbıza çekilmiş şeyler.
Şimdi dur, daha bir tane daha var. Ee, başın sıkışsa gideceğin ilk yer ormanmış. Bir nevi Tarzan sendromu mu yoksa hani?
Yo, kendimi çok rahat hissediyorum. Ben e, biraz böyle o sessiz ortamları çok severim. Kendi, kendi kendimle kalmayı çok severim. İşte motor, motosikleti de aslında
Ha, ben de korktum. Aslanlar mı büyüttü bu adamı, ne oluyor, niye başım sıkışınca ormana giderim diye.
yani rahat rahatlıyorum ya. Daha rahat düşünebiliyorum.
Hı.
Kalabalık ortamlarda şehirde zaten kalmıyorum. Ben on üç senedir Kemerburgaz semtinde kalıyorum ve gene ormanla iç içe bir yerde yaşıyorum.
Hı. Hı.
Yani e, beni çok rahatlatıyor. Bir, bir nevi meditasyon gibi oluyor. Aynı şekilde motoru da o yüzden seviyorum. Motosikletin üzerine bindiğim zaman e, tamamen kendimle baş başa kalabildiğim yerlerden bir tanesi. Yani yola odaklanıp hep düşünerek e, yol alırım filan.
Hep böyle yalnız ve e, şey <clears throat> hani nedir, esrarengiz adam modunda mı gidersin?
Orman. Giderim bazen, evet, canım sıkıldığı zaman binerim, yol yaparım. O beni rahatlatır aslında yani.
Yol, yolun hakikaten öyle bir tarafı vardır.
Hakikaten rahatlatır.
Kasksız kullanmıyoruz değil mi motoru?
Ee, ya aslında yalan söylemeyeyim. Şehir içerisinde çok kısa mesafeler olduğu zaman bazen hadi oradan oraya filan bunun şeyini yapmayalım. Aa, tabii ki muhakkak uzun yola çıktığımız zaman, Avrupa yollarına çıktığımız zaman tam teçhizat giyiniyoruz. Her şeyimizi tam giyiniyoruz. Bunu kimse için değil, kendimiz için yapıyoruz aslında. Ama bazen şehir içerisinde de artık yirmi kilometre, on beş kilometre, yani iki yüz metre gideceğim bir yerde takmıyorsun. Orada çekildiği zaman fotoğrafta o işte kasksız kullanıyor oluyor.
Ama motorun harika bir tarafı da var. Ee, en azından bu etilerde başına gelen gibi bir olayı da engelliyor. Çünkü hani iki saat motoru bırakacaksın, kaskı çıkartacaksın, adama girişeceksin, zor oluyor.
Tabii tabii direkt gidiyorsun.
Dolayısıyla motosiklet barışsever bir araçtır diyebiliriz.
Evet evet, herkese tavsiye ediyorum aslında.
Peki günün sosyal mesajını verdikten sonra devam ediyoruz.
Evet.
<clears throat> Abi sen biraz hanım köylüymüşsün, ayıptır söylemesi.
Belgrad'a falan gidiyor musun?
Yani yenge biraz ee, çekinir misin yengeden?
Belgrad. Belgrad'a falan.
Aile içi şiddet falan mı görüyorsun?
Yok.
Yani dayak yedin mi hiç?
Değil, değil. Şimdi e, seven insan kıskanır. Bir.
Şarkı gibi konuşuyorsun. Böyle kalıyor. O şarkı da senin mi?
E, e, öyle bir şarkı yok.
Yok mu peki?
E, pek.
<laughs> Tamam, olabilir.
<laughs> O sizin sayılır, siz buldunuz.
Evet, teşekkür ederim.
Şimdi e, yani ben insan beraber yaşadığı, hayatını birleştirdiği bir insanla ben gider gezerim, dolaşırım, sonra istediğim zaman gelirim, bana sorma, yanlıştır.
Mutlaka karşılıklı sorular olacaktır. İnsan sevdiğini merak eder. Nerede, ne yapıyor diye.
Peki bunu bir şarkı şekline çevirsen, <clears throat> işte ben istediğimi yaparım ama ne olur bana sorma. Güzel de bir şiirle belki ha yemiyor, anladım.
Yok. O zaman evlenme, bitir bu işi.
Heh.
Ben mutluyum. Ee, iki oğlum, kızım var.
Ya maşallah tabii ki canım, hiç olur.
Ee, eşimden ay korkan değil ama onu üzecek bir şey.
Tartışmıyoruz bile.
<clears throat> Ee, bir yere gidecekse, hayır diyorsa, onu üzeceksem ben gitmem onu üzmemek için.
Yengemin yüzünü nasıl güldürüyorsun?
Yani
Çok yaşa abi.
var çok anlatacak şeyler var ama şimdi
Ee, anlatsan bir iki tane. <laughs> Ya çok manidar oldu şimdi. Anlatacak çok şey var ama şimdi nasıl anlatayım ya?
<laughs> ne anlat?
Yok hani hani fıkra anlatırsın. Ne bileyim güzel bir çiçek alırsın. Olmadı bir yemek yaparsın. Yemek yaparsın çünkü Hataylısın.
Ya bir gün e, yolda geçerken hakikaten bir gül gördüm.
Heh.
Çok güzel. Ah, alayım bunu eşime çiçekten. Roman bir gacı. Selim abi dedi, hediyem olsun be. Dedim olmaz. Neyse çıkardık bir
Şarkı verdik kendisine. Çıkardık bir şarkı verdik.
takdim ettik. Ben eve geldim. <laughs> Hanım oturuyor çay kahve yemekten sonra. Ben gülü göstermedim. Gülü aldım üzerine kokladım. Şimdi dedim kim sorarsa sana eşin üzerine gül kokladı mı? Evet diyeceksin. Bak üzerine gül kokladım dedim. Yere attım. <laughs> Ya iş maksat
Bir gülü sevdim, bir seni sevdim. Bu senin miydi?
değil.
Peki. <laughs> Ya bak buldum. Sonunda bir tane buldum. Olsun. Gül üzerine de bir şey yazacağız. Peki e, rahmetli validenin mezarını ziyarette mezarın üzerine çıkarmışsın. Böyle bir vasiyeti mi var hakikaten?
Şimdi annem benim hiç Türkçe bilmezdi.
Nur içinde yatsın. Heh.
Ee, dedem rahmetli Atatürk'ün silah arkadaşı.
İskenderiyeli üstelik Mısırlıymış annen.
Mısır İskenderiye şehrinden.
Mısır İskenderiye, evet.
Evet.
Ben sanki İskenderiye başka bir yerde var.
Ee,
İskenderiyeli üstelik Mısırlıymış anne. Çok
evet. Ee, Türkiye'nin İstanbul'u, Ankara'sı, İzmir'i gibi.
gibi. Ha.
Şimdi e, anneme ben Tapılacak Kadınsın şarkısı yaptım. Onlara Tanrı'dan sonra taptım. Yemedim yedirdim, giymedim giydirdim, hacca gönderdim. Oğlum derdi bana, Arapça olarak tabii. Ne olur sana bir şey yapamadık. Sen hakkını helal et bize. Anne ne demek? Sen bana bir ses verdin. Babam da çok konuşan, çene böyle bir yerde büyük babam dedem yemek yediği zaman bir şiirle teşekkür ederdi. Bir kuble şiirle.
Hı hı.
Ben mirasımı almışım sizden dedim. Ee, ben öldüğüm zaman oğlum mezarımı ziyaret ettiğin zaman ayaklarınla mezarın üzerine bas, seni göğsümde, ruhumda hissedeceğim der.
Kurban olayım ya.
Ve gittiğim zaman tabii ki aynı şey yapıyorum ve gözyaşlarım bir pınar.
Canım ya.
Anne, baba değerini herkes bilsin gerçekten.
Nur içinde yatsın. Hiç hiçbir şey yerlerini.
Hayattayken değerlerini bilsinler.
Onu özellikle söylemekte, birkaç kere söylemekte fayda var. Çünkü hani gidince çok feci oluyor. Yani ben babayı da anneyi de çok erken kaybettim.
Hani benim özledim şarkısında senle geçen günlerimin Değerini bilmedim.
Bak şimdi bunu artık çok çok başka türlü dinleyeceğim.
Özledim. Ya.
Bu şeyden sonra özür dilerim hakikaten şey e, kalbini kırdıysam.
Yok hayır.
O zaman kalp kırmayacak bir şey. <clears throat> Enfes bir soru geldi Hazal Baydar'dan an itibariyle Atilla Saral geliyor. Ee, ormana gitse yanına alacağı üç şeyi açıklar mı bize diye. <laughs> Harika bir soru. Vallahi benden daha iyi düşünmüş. Abi ormana gitsen yanına üç şey ne alırsın?
Ormana zaten e, yalnız başıma gitmek istediğim için hiçbir şey almıyorum yanıma. Cep telefonunu bile bırakıyorum.
Onu, da, onu bile bırakıyor.
Yani e tabii yani
Çünkü çekip çekmiyor orada telefon.
E zaten
Normal tabii.
çekmiyor, o yüzden bırakıyorum.
çekmiyorsun orada. Ha.
Birincisi. <laughs> Genelde giderken köpeğe götürüyorum muhakkak.
Ha birini alıyorsun yani sonuçta.
Ee, köpek olur, alacağım muhakkak.
Tabii.
Bir, bir tane o olur.
Küçük değil, büyük tabii.
Kö evet yani benle beraber koşuyor da yürüyor. İkinci başka da bir şey almam ormana.
Abi ne koşuyorsun sen? Binmişsin iki yüz kırk basıyorsun, köpeği nasıl git koşuyor seninle beraber?
Ormana motorla gezmiyorum ormanda.
Ha ormanda motorla geziyorsun.
Ormanda yürüyorum.
Ha tamam pardon.
Ormana giderken diyor değil mi?
Doğru.
Otobanda giderken demiyorum motor.
Yok yok otobanda değil, ormana giderken dedi.
O zaman aman ormancı, canım ormancı.
Ormana giderken sadece köpek olur herhalde yanımda yani.
Evet e, dolayısıyla Hazal'cığım sarıyorum, e, sorunun yanıtını da almış oldu. E, Tanyeli dövme yaptırdığına niye çok pişman olmuş sorar mısınız? Çok merak ettik diyor o da.
Ya e, yani o zamanki aklımla şu andaki aklım tecrübe, zaman, giydiğim kıyafetlerde bir kere beni rahatsız ediyor.
Ha. Hı hı.
E, ve dekoltemin olduğu e, bir yer. E, çok mutlu değilim açıkçası. E, aynı zamanda e, başka sebebi de var ama şu anda bunu açıklayamayacağım. Özür diliyorum ama
Ya çok merak ediyoruz işte o başka sebepleri biz acayip. Ama açıklayamayacaksan zorlamayalım yani.
ya yeri zaman değil ama herkes dedi ki yani yanlış anlamayın sakın. Hani biraz önce zaten özür dilerim eğer yanlış anladıysan benim sana
Sen demin fıs fıs ettiğin şey özür müydü?
ee, <laughs> yok.
Yok.
Ee, abdest tutmadığını söylediler ve ben ondan dolayı çok büyük pişmanlık e, hissettim. Ve e, öyle de gidiyor. <clears throat> Lazerle silineceğini söylediler.
Aha.
Fakat gerçekten böyle canım çok tatlıdır, korkuyorum. E, sildirmek isterdim. Hani e, canımın yanmayacağını bilsem bir an önce sildireceğim.